Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'ın başrollerinde oynadığı İçimizden Biri dizisinin setinden yepyeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Setten muhteşem görüntüler, muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. Ve bu muhteşem görüntülerin en özel ve en güzel karelerini Ortaya Karışık kanalı olarak sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.